Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ya Çok Seversen dizisi heyecanı yüksek bir bölümü geride bıraktık. Bu bölümde neler yaşandı ve önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Ateş ve Leyla arasında yaşanacaklar, gerçekleşecek olan enteresan olaylar bu videomda paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Ya Çok Seversen dizisine ait yeni detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. Dilerseniz videoma geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle videoma üzücü bir haberle başlıyor olacağım. Biliyorsunuz on birinci bölüme kadar yayınlanan Ya Çok Seversen dizisi yayınlanacak olan son iki bölüm ile, yani on üçüncü bölüm ile final yapacağı konuşuluyor. Yaptığım araştırmalara göre arkadaşlar yayınlanacak olan on üçüncü bölüm ile final yapacağı yapım tarafından açıklanmış arkadaşlar. Peki kimler böyle bir dizinin final yapmasına üzüldüler, böyle bir dizi devam etmeliydi diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Gerçekten biz de, biz de çok üzüldük arkadaşlar. Ya çok severek takip ediyorduk böyle bir diziyi. Öte yandan karar neden alındı biliyorsunuz arkadaşlar. Dizinin reytinglerinde istenilen seviyelere ulaşılamadı. Dizi sadece yurt dışından güzel izlenmeler alıyordu. Tabii ki de bu yeterli olmadı. Bu izlenmeler diziyi sadece bir yere kadar götürdü. Diziyi daha sonrası yurt içi izlenmelerin gelmesi gerekiyordu. İstenilen olmadı arkadaşlar. Gerçekleşen bu iki bölümüyle Ateş ve Ateş, Leyla ve çocukların mutlu anlarını iki bölüm boyunca izleyeceğiz arkadaşlar. Dizimiz mutlu bir sonla bitirilecek. Leyla annesiyle final bölümünde kavuşacağını düşünüyorum. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.